Böyle bir mübarek ayda başta Sayın Valimiz olmak üzere bu gecede bizleri bir araya getiren, vesile kılan, hizmet eden herkese teşekkür ediyorum. Rabbim hepimizin duasını, ibadetini kabul eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Hizmet etmek, hizmet makamlarında bulunan bizlerin görevi. Bunun için ayrıca bir iltifat falan gerek yok. Çünkü hizmet etmek nasip işi. Rabbim de bu makamları bize nasip ettiğine göre biz çalışacağız. O görevimiz. Takdir başta Allah'ın, ardından da bizlere bu emanetleri teslim eden siz değerli hemşehrilerimizin, biz sizlere ve tüm hemşehrilerimize hizmet etmekten gerçekten mutlu oluyoruz. Hele hele şehrimize, ülkemize kalıcı bir hizmet ettiyse, bir çivinin çakılmasına vesile olduysa, bir fani olarak insanın herhalde duyabileceği en büyük mutluluk bu olması gerekir. Ben de bu mahallenin bir ferdi olarak Niyazi Başkanımı diğer mahallelerden ayırmıyorum ama sorumluluğu fazla olduğu için ne derse bugüne kadar hiç hayır diyemedim. Öyle bir dil ve yaklaşım var ki Niyazi Başkan geldiğinde biz ne yapıp yapıp onun dediğini yapmak zorunda kalıyoruz. Önce hayır desek de sonra aradan birkaç gün geçti mi yine evet diyoruz. Ondan da Allah razı olsun. Bu camiayı hiç ayırmadan her zaman bir araya getiriyor. Bizleri de sizin gibi çok kıymetli, değerli hemşehrilerimize bu tür ortamlarda buluşturuyor. Tekrar hizmet edenlerden Allah razı olsun. Ayımız, gecemiz ve ibadetlerimiz kabul olsun. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Aşkına.